Elif Sinem'e harika bir sürprizim var. Ona kocaman bir yedi yüz bin abone pastası aldım. Bakar mısınız ne kadar güzel. Aa, burada çok cici kalpler de varmış. Tam Elif Sinem'e göre çok tatlı görünüyor. Neyse Elif Sinem'in yanına bunu götürelim de sürpriz yapalım. Hadi sürprizimizi götürelim bakalım. Elif Sinem çok sevinecek. Kocaman pastaya ay taşıyamıyorum, çok ağır. Elif Sinem bak sana sürprizim var. Aa, Elif Sinem uyumuş, pastası elimde kaldı. Elif Sinem pastasını görünce çok mutlu olacak. Buraya koyalım şimdilik. Uyandığında sürpriz olsun. Ay ben gideyim de onlar uyanmadan tüm işlerimi halledip geleyim. Aa, babası da uyumuş. İkisi de uyuyakalmış. Neyse yapacak bir şey yok. Uyanınca hep birlikte kutlarız. Elif Sinem'in evine bu sefer bahçeden girdim. İyi kalpli ablam sürekli ona hediyeler alıyor. Ama benim ona çok komik bir sürprizim var. Bu sihirli şekerleri yiyecek. Bakın neye dönüşecek. Gördüğüme göre pencereden Elif Sinem ve babası içeride uyuyor. Hadi gidelim. Aa, Bücür de buradaymış. Bu şekerlerin biri Bücür'ün olsun bari. Acaba neye dönüşecekler? Hadi hep birlikte bakalım. Bücür sen de şeker ister misin? Gel bakalım. Önce Elif Sinem'e verelim şekeri. Elif Sinem çileği çok sever. Al bakalım. Aa, uykuda yiyor şaşkın kız. Çileği çok seviyor demek ki. Ay tamamdır. Hadi bakalım dönüşsün de görelim. Hah, sonunda Elif Sinem'i Huggy Wuggy'ye çevirdim. Ne güzel de dans ediyor. Çok da güzel oldu. Ay bu şekerler gayet işe yarıyor. Hadi bakalım şimdi sıra geldi babasını Huggy Wuggy yapmaya. Elif Sinem sakın anneni çağırma kız, tamam mı? Bak sesin çıkmasına. Babanı da Huggy Wuggy'ye çevireceğim. Sonra da kedim Bücür'ü Huggy Wuggy'ye çevireceğim. Hanimiş babası neredeymiş? Hadi onu da çevirelim bakalım Huggy Wuggy'ye. Hangisini yiyecek acaba? Ay karpuzlu mu ananaslı mı? Hadi ye bakalım ye. Şimdi sıra sende. İşte bu sende de işe yaradı. Ay Elif Sinem babası çok komik görünüyorsun ya. Hem de çok güzel bir sihir yaptım. Dans etmeden duramayacaksınız. Böylelikle sen çok yorulacaksın Elif Sinem'in babası. Ay annelerini çağırmadan hemen benim buradan gitmem lazım. Ama sıra şimdi Bücür'de. Bücür'ü de bulayım. Bücür'ü de Huggy Wuggy'ye çevireceğim. Elif Sinem'e şahane sürpriz oldu. Sıra sende Bücür. Hadi sen de ye bakalım şunlardan. Aferin sana. Hangisini istersin? Ah, karpuzluyu sevdi. Hadi bakalım ye bakalım. Hepsinden ye. Bücür'ü de Huggy Wuggy yapıp hemen kaçmam lazım. Hadi Bücür ye bakalım.
İşte bu. Bücür'ü de küçük bir Huggy Wuggy'ye çevirdim. Tüm aile Huggy Wuggy oldu. Ay dans etmeden de duramıyorlar. Gelmeden hemen buradan kaçmam lazım. Bunu da buraya bırakayım. Hemen gidelim. Ay annesi görse çok kızar bana. Hadi gidelim hemen buradan. Kaç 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 kaç. Aşkınlar hala uyuyor mu ya? Nerede? Aa! Ne oldu sana Elif Sinem böyle? Kim yaptı bunu? Ya yine kim ne getirdi? Neyi yediniz de böyle Huggy Wuggy'ye dönüştünüz Elif? Eyvah eyvah, ne yapacağım? Ben sizi nasıl düzelteceğim şimdi ya? Benim hemen bir yol bulmam lazım. Elif Sinem, baban nerede? Elif, anneciğim konuşsana benimle. Eyvah eyvah, sadece dans ediyor. Konuşmuyor kızım. Baban nerede söylesene. Elif, ay sadece dans ediyorsun, gitme. Aa Murat, sen de mi Huggy Wuggy'ye dönüştün ya? Elif Sinem yemedi mi önce? Onun dönüştüğünü görmedin mi de sen de yedin? Ya Allah'ım, yine uykudayken size şeker verdi değil mi bu cadının işi kesin. Ya ben sizi nasıl düzelteceğim şimdi? Lütfen bana söyleyin, ben sizi nasıl düzelteceğim? Ya buldum. Aslında bir yolu var. O şekerleri tekrar size yedirmem lazım. Elif Sinem de gitti. Önce sana yedirmeliyim Murat. Nerede bu şekerler? Umarım şekerleri burada unutmuştur Murat. Nerede bu şekerler ya? Aa işte burada. Bu şekerleri size tekrar yedireceğim. Tek çare bu. Hadi bakalım Murat, önce sen de deneyeceğiz. Eğer sen düzelirsen Elif Sinem de düzelir. Hangisini yemiştin? Karpuzlu mu, çilekli mi, ananaslı mı? Ay hadi neyse bir tanesini ye bakalım. Umarım düzelirsin. Eğer sen düzelirsen Elif Sinem de düzelir. Hadi ye bakalım şundan bir tane. Hı, hadi bakalım. Aa düzeldi.
Aa düzeldim, kurtuldum.
İşe yaradı. Sizi bunlarla çevirmiş ama bunlarla da düzeliyormuşsunuz. Gayet iyi.
Evet evet kurtuldum ya.
Neyse Elif Sinem nerede?
Elif Sinem de şurada bir yerdeydi, oynuyor galiba.
Elif. Elif neredesin? Ay Elif Sinem, hemen seni düzeltmem lazım. Neredesin anneciğim? Hah Elif Sinem gel anneciğim, şimdi sıra sende, baban düzeldi. Şimdi sen de yiyeceksin. Sen çilekliyi yemişsindir kesin, çilekliyi çok seviyorsun. Hadi ye bakalım şundan. Hadi anneciğim. Aferin sana. Düzeleceksin. Hadi bakalım. Ah düzeldin anneciğim. Şeker işe yaradı. Bücür nerede? Yoksa Bücür de mi Huggy Wuggy'ye çevir?
Yemedi.
Bücür yemedi mi? Bücür neredesin? Ver şu şekerleri de ver. Bücür'ü düzeltmemiz lazım. Burada üç tane şeker var. Demek ki birini Bücür'e yedirdi Elif Sinem. Bücür neredesin Bücür? Aa Bücür de burada, tam kapıdan çıkarken yakaladım. Sen de mi şekerden yedin? Ah bu cadı yaramaz cadı ya. Sana bile şeker vermiş. Hadi Bücür yala bakayım şu şekerden. Acaba sen hangisini yedin? Neyse hepsi de işe yarıyor. Hadi bir tanesini yala da düzel bakalım. Ay dur Bücür dur, yedin düzeldin çok şükür. Ay istiyor musun şekerlerden? Yalnız bak yine tekrardan başka bir şeye çevirir bu cadı seni. Bunlardan yeme artık, bunları çöpe atacağım ben.
Bücür de düzeldiğine göre kurtulduk. Elif Sinem. Bücür gel hadi Bücür. Elif Sinem'e pasta sürprizini yapalım. Gel kaçma. Aa kaçtı. Cadı abladan korktu herhalde. Elif Sinem, Murat. Ay Murat uyandın mı? Bak Elif. Aa Elif Sinem geri uyumuş.
Ha, pastayı ben yiyeyim o zaman, pasta sürprizi yapmışsınız ya.
Ya evet evet pasta sürprizi yaptım.
Bunu ben yiyeyim ya. Dur hemen açayım şurada pastayı.
Baksana açsana kocaman bir pasta aldım Elif Sinem'e.
Bu yedi yüz bin abone kutlaması için mi?
Evet ama Elif Sinem uyuyor.
Aa, çok güzel bak, üç tane kalp varmış.
Evet burada çok güzel üç tane kalp var.
Evet.
Böyle mumlarını yakacağız, kutlayacağız ama Elif Sinem uyuduğuna göre pastayı yiyemezsin maalesef.
Ya niye ya?
Yok ya yiyemezsin. Hadi gel kapat bakalım, Elif uyanınca yiyeceğiz. Elif Sinem ya tam uyuyacak zamanı buldun ha şaşkın. Yine Elif Sinem'in evine geldim. Bu sefer şahane bir sürprizim var ona. Ama önce bu sürpriz yumurtayı ona bırakmam lazım. Bu sefer ön bahçeye koyacağım yumurtayı. Ne de olsa Elif Sinem mutlaka buraya oynamaya gelecek. Artık şu ön taraftan kaçabilirim. Elif Sinem içeride olmalı. Ona sürprizimi yapmam lazım. İşte Elif Sinem'in sürprizi. Kocaman bir pasta. Hem de yedi yüz bin abone pastası. Hii, çok güzel görünüyor. Hadi bunu Elif'e götürelim. O ses de ne ya? Ah, biri geçti oradan. Eyvah. Kim acaba? Elif Sinem. Elif. Anneciğim. Ay Bücür dur. Bücür gitme. Bücür buraya gel. Eyvah Bücür de kaçtı. Elif Sinem. Ön bahçeden biri cama vurdu. Orada kırmızı bir görüntü gördüm. Kim geldi acaba? Şuradan bir bakalım mı? Kim acaba ya? Aa kimsecikler yok. Buranın da ışığı yanıyor.
Orada anne bir yumurta gördüm.
Yumurta mı gördün? Gel hadi birlikte bakalım. Kim var orada? Ay Elif, Bücür de kaçtı gitti anneciğim.
Bak anne, Cadı abla bana tırnak üret.
Ay o cadı ablan da bir alem yani, sana da mı tırnak getirdi? Elif pastayı görmedi. Neyse Elif Sinem, var mı anneciğim orada birileri?
E, hayır.
Aa kimsecikler yok burada ama biraz önce burada kırmızı bir görüntü gördüm ben. O da ne? Aa burada bir sürpriz yumurta var. Bu sürpriz yumurta da ne? Aç bakayım anneciğim. Kim getirdi ki bunu? Hem de en çok senin sevdiğin renk pembe renk bir yumurta. Dur bakayım, aç bakayım anneciğim, kimsecikler var mı burada? Ee burada kimse yok. Bir de şu tarafa bakalım. Elif burada kimsecikler yok. Kim getirdi bu yumurtayı?
Bilmiyorum.
Ay Elif açsak mı acaba, bilemedim ki.
Anne içeride açalım hem de bu tırnaklarla.
Ya anneciğim sen de Cadı abla gibi olmuşsun ya. Elif yalnız bir şey diyeceğim. Onu Cadı abla getirmiş olamaz.
Hayır.
Aynen getirmiş olamaz. Tırnaklarını sana vermiş. Gel bakalım. Ah Murat, dışarıdan biri geçti.
Ne oldu?
Kırmızılı biri geçti gördüm. Sonra bahçede biz bunu bulduk.
Dur yemeğin hemen bir şey olabilir belki.
Aynen içine ne çıkacak gel birlikte bakalım.
Ay, bence de oldu.
Abo dur Elif yapma ya.
Ay Elif yapma ya, çok ürkünç.
Korkuyorum ya.
Ya Elif Sinem, yoksa senin oyunun mu bu ya?
Hayır.
Ya bak doğruyu söyle. Aa bu da ne? Elif Sinem bu ne böyle, ilk defa görüyorum böyle bir abur cubur.
Ben de aç anne aç.
Aa üzerinde yeşil uzaylı var.
Aç aç.
Aa çok şaşkın şaşkın bakıyor bu. Elif Sinemciğim ne olduğunu bilmiyoruz, bence açmayalım. İçinden ne çıkacak acaba? Ay ben de merak ettim. Burada şeker var. Ne diyor? Ekşi şeker, lollipop.
Elif yemesek mi ne yapsak?
Aa bu şekermiş Elif.
Yemesek mi ne yapsak Elif?
Neyse Elif Sinem açtı şu an. Ay Elif yemeseniz mi acaba?
Elif yemeyek mi ne öyle? Ben de korkuyorum da.
Üzerinde yeşil bir uzaylı var.
İlk ben yiyeyim o zaman Elif sen dur. İlk ben yiyeyim.
Aa bakayım. Dur Elif Sinem. İçinden lollipop çıktı.
İlk ben yiyeyim Elif'e bir şey olmasın. İlk ben yiyeyim.
Elif içinde ne var anneciğim?
Toz var.
Tut bakayım Murat.
Ben yiyeyim ilk bir şey olmasın sana.
Ver bakayım içinde ne var? Aa içinde gizemli bir toz var. Bu toz da neyin nesi? Ay üzerinde uzaylı da çok komik görünüyor.
Elif yedi. Eyvah eyvah.
Elif yedin mi? Elif. Anneciğim ne oldu yüzüne öyle?
Çok güzel.
Çok mu ekşi? Ay peki sen de bir değişim hissediyor musun? Elif bak sakın böyle uzaylıya falan dönüşme. Ben bundan şüphelendim ha ona göre.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Elif sakın bir şeyler oluyor deme sakın. Hii, Elif uzaylıya dönüştün anneciğim ya. Aynı o resimdeki uzaylıya benziyorsun. Hala yiyor. Elif beni duyuyor musun? Cevap ver bana. Ay konuşmuyor da. Murat Elif Sinem uzaylıya dönüştü.
Eyvah eyvah ne yapalım?
Bakalım şu şekeri. Elif Sinem hayır. Ay bu nasıl bir şeker böyle? Kendisi de yeşile dönüştü. Eyvah eyvah ne yapacağız şimdi?
Bir tane de ben yesem ne olur ki?
Murat hayır Murat sen yeme sakın.
Dur ben yiyeyim.
Murat yeme, eyvah sen de yedin ya. Ne yapacağım ben şimdi sizinle? Hii, eyvah eyvah ikisi birden uzaylıya dönüştü. Kafalarına bak, çok komik görünüyorsunuz ya. Yalnız Elif Sinem hala o şekeri yiyor. Murat ben sana yeme demedim mi şekeri ya?
Dayanamadım ne yapayım dayanamadım.
Ya şu halinize bakın, çok komik görünüyorsunuz ha.
Bizi düzeltin tabii bizi Cadı ablayı çağır.
Aa Elif dans etmeye başladı.
Cadı ablayı çağır bizi düzeltin.
Aa evet Cadı abla. Ancak Cadı abla yardım edebilir bize. Aa Elif Sinem düzeldi, geri geldi.
Ha.
Elif Sinem tekrar uzaylı oldun anneciğim. Niye şekeri tekrar tekrar yiyorsun?
Ben düzelmiyor mu? Hep ben aynı mıyım?
Sen konuşabiliyorsun. Sen de gidip gidip geliyorsun, anlamadım.
Ha.
Ver bakayım Elif Sinem onu bana ver. Elif ver anneciğim, bak düzeleceksin belli ki. İkiniz de düzeleceksiniz ama geri geliyor. Şekeri ver bakayım anneciğim bana. Şekeri bana ver. Elif Sinem bak böyle okula gidemezsin. Çok komik görünüyorsun ya. Böyle okula mı gidilir? Aa baban düzeldi, geri uzaylı oldu.
Geri uzaylı oldu.
Yalnız çok komik görünüyorsunuz ha. Bu nasıl bir şekermiş böyle ya? Eyvah eyvah. Ne yapsam?
Sihir az olabilir böyle.
Ben hemen hemen Cadı ablayı bulup geliyorum, tamam mı? Bekleyin burada. Sakın kımıldamayın. Nerede o şekerin paketi? Onu da verin bana.
Al ver. Ver nerede?
Nerede şekerin paketi? Şekerin paketi de yok. Eyvah eyvah.
Ha, ha oradaymış.
Neyse ben Cadı ablayı bulup geliyorum hemen. Elif Sinem'in ve annesinin benim yardımıma ihtiyacı varmış. Nerede bu? Aa annesi yukarı mı çıktı acaba? Nereye gitti annesi? Elif Sinem'in annesi. Neredesin? Aa burada da yok. Nereye gitti acaba? Neyse bakayım Elif Sinem burada mı? Elif Sinem ben geldim.
Aa, çok komik görünüyorsunuz. Ne oldu size böyle ya? Konuşun benimle.
Çabuk bizi düzelt çabuk cadı abla, biz çok kötüyüz.
Ay, ne oldu size? Kim yaptı bunu?
Bunu sihirli birileri yaptı, bilemiyoruz. Kötü cadı olabilir.
Dışarıda bak birisi gelmiş ve bunu bırakmış.
Kim yaptığını bilmiyoruz biz.
Aa, o sürpriz yumurta da ne? Onun içinden çıkanı mı yediniz yoksa?
Evet.
Evet.
Ay, hemen sizi düzeltmem lazım. Böyle çok kötü görünüyorsunuz. Elif Sinem bir de yarın okula gidecek. Aa, biraz önce düzeldin sanki Elif Sinem. Demek ki bu düzelmeyecek bir şey değil. Hemen sizi düzeltiyorum. Ay, gidip gidip geliyorlar geri. Hokus pokus. Elif Sinem ve babası eski haline geri dönsün. Ay, düzeldiniz sonunda.
O şeker nerede o şeker?
Hayır, o şekeri yemeyeceksin. Annen o şekeri götürmüş galiba.
Benim çok uykum.
Annen nerede? Elif Sinem, duyduğuma göre annem beni arıyormuş ama ben o çağırmadan geldim. Yalnız bakayım bu yumurtayı kim bırakmış? Ve bunu kim bıraktı acaba? Elif Sinem, ben bunu kimin bıraktığını bulacağım, tamam mı? Getir bakayım şunu. Elifçim, bir daha da bak, ben sana demedim mi geçen? Bir de pingu yemişsiniz, böyle bir şekil bir şeyler olmuş size. Benim kardeşim yapmış herhalde size o büyüyü de.
Hmm, evet.
Ah yaramaz. Ah, elinde makas var babası, al, çok tehlikeli.
Kaldım.
Ay Bücür.
Benim çok uykum geldi.
Ay Bücür de burada. Bücür gel, seni çok özledim ya. Bücür, seni bu yumurtaya koyup da götüreyim mi? Elif Sinem, Bücür benim olsun mu?
Hayır hayır götürme bizi.
Ay.
Ama ben sizi düzelttim, Bücür de benim olsun.
Yok ya, biz sana bücür alalım, o bizim bücürümüz, çok seviyoruz.
Ya da
Ya ne olur ya, Bücür benim olsun ya.
ya
Bücür gel bakalım, seni ben götüreceğim.
Sen istediğin zaman gelip sevebiliyorsun. Götürme, biz sevelim. Sen istediğin zaman gelebiliyorsun.
Tamam, ben arada bir gelip severim ama şimdi Bücür'ü sevmem lazım.
Tamam.
Bücür, ne yapıyorsun? Kötü kalpli cadı sana da bir şeyler yaptı mı? Hayır, yapmadı. O gelince ben kaçıyorum, odama saklanıyorum. Aferin sana. Çok tatlısın. Benimle gelmek ister misin? Ay, tırnaklarımı çok mu sevdim Bücür? Ay Bücür, seni çok tatlı Bücürsün. Neyse ben gidiyorum. Elif Sinem'in annesi gelmeden gitmem lazım. Hadi hoşça kal. Ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Hemen gitmem lazım buradan.